Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok omi patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan.
Arches Beats.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bayağı açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Harmanım.
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bayağı açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan kezbanım. Ben yazınca mı gol neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte ben siz düşüşte. Arız görüyorum ben bu sahnede. Kaç paket sigara Kapı yutmayınca dönmüyor tekeri.
Ne bakın lan?
Tribe sokma beni, sikerim beni. Gidin
<laughs> Küfür etme lan.
Hayatını sikiyorum ben de böyleyim.
Mış mış valla ben küfür bilmiyordum arkadaşlar. Yemin ederim ki. Allah çarpsın. Şunu da takayım. Bu çıkmıyor. Ha işte. Hebele boyun şimdi uzadı demiş. Oğlum yayın boyunca böyle oturayım. Yayın boyunca. Yayın boyunca böyle oturayım arkadaşlar. Yayın boyunca böyle oturma, otur diyenler bire tıklasın. Türk Telekom gibi. Bire tıkla. Yemin ederim bir gün Türk Telekom'a ulaşmak için tam yirmi kere bire basmışım. Müşteri hizmetleriyle konuşayım diye.